Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yeni bir sureye başlıyoruz. Nas suresi ve Nas suresi hakkında e, ilk önce bazı bilgiler verelim. Mekke'de indiğini, Mekki surelerden olduğunu, altı ayet olduğunu ve aynı zamanda Muavizeteyn dediğimiz Felak ve Nas surelerinin ikincisi olduğunu, birincisi Felak, ikincisi Nas ve bu surede en büyük düşman olan iblis ve onun türlü vesveselerle insanları aldatan yardımcıdan, yardımcıları olan insan ve cin şeytanlarının şerrinden Allah'a sığınılması konusu anlatılmıştır. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Fatiha suresiyle öyle güzel bir başlangıç yapmıştır ki açmıştır. Fatiha ile, dua ile ve yine Allah'a sığınılan muavizeteyn dediğimiz sığınma sureleriyle Allah'tan yardım ister ve Allah'a sığınırız. Fatiha suresinde yine Allah'a sığınarak Kur'an-ı Kerim noktalanır. İstiaze, Eûzu billahi mineşşeytanirracim'in tefsirini, açıklamasını yaparken belirtmiştik ve yine karşımızda şu an bir sığınma kelimesi ile sure başlıyor. Kul, kâle, yekûlu, kavele fiilin köküdür. Kul, de ki, emir kipi olarak gelmiş. E'udhu, sığınırım. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak olarak anlattığımız istiazede Eûzu billahi mineşşeytanirracim, yine burada sığınmayla başlayan, istiazeyle başlayan Nas ve Felak sureleri. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak kaç defa geçer diye düşünürsek, Ali İmran suresi otuz altıncı ayette Allah Azze ve Celle ve inni u'izuha bike ve zurriyeteha mineşşeytanirracim otuz altıncı ayette Rabbim ben zürriyetini, Meryem Aleyhisselam'ı ve onun zürriyetini taşlanmış, kovulmuş şeytandan sana, sana sığındırırım ibaresiyle geçiyor. Yine Araf suresi iki yüzüncü ayete bakıyoruz. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah. Burada da yine şeytandan bir dürtü, vesvese gelirse Allah'a sığın emri var. İnnehu semi'un alim. Allah işiten ve dualara icabet edendir. Nahl suresi doksan sekizinci ayet ki biz bunu Kur'an-ı Kerim'i okuyacağın zaman Allah'a sığın ayeti kerimesini istiazede anlatmıştık. فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ.
Ve yine Mü'minun suresi doksan yedinci ayette Rabbimiz şeytanların dokunuşlarından, kışkırtmalarından sana sığınırım emrini, yani ona sığınılması gerektiğini bize anlatıyor. وَقُلْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ şeklinde ayeti kerimemiz. Ve yine Fussilet suresi otuz altıncı ayette şeytandan sana bir vesvese gelirse Allah'a sığın, şüphesiz ki o işiten ve duaları icabet edendir. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani mineşşeytani nezgun festaiz billahi innehu huves semi'ul alim. Evet, demek ki burada e'ûzu kelimesine baktığımız zaman ben Allah'a sığınır, ondan yardım isterim. E'ûzu, e'âze ve yu'izu ve isti'âze, estaizu, e'ûzu, aveze fiilin kökü olarak gelmişti. İstiazenin tefsirinde de açıklamıştık. Ben Allah'a sığınır, ondan yardım dilerim. Bi ile kullanıldığını da ifade ediyoruz. Bir harfi C ile beraber, eûzü bi ile beraber bitişik olarak, yani o harfi C ile beraber kullanılıyor. Bi Rabbin nas. Rab kelimesi ise Rabbebe fiilin kökü. Rabbe, Rabba, Raba, o yerbu ya da Rabbe, Rabbe, yurabbi, o terbiye kelimeleri bu fiilden türemiş olarak karşımıza çıkıyor. Terbiye eden manasına geliyor demiştik. Bi Rabbin nas. Nas kelimesine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Nedir nas kelimesi? Nas kelimesi fiilin e, kökü nevese olarak karşımıza çıkıyor. Nevese, nevsen, neusen, nase, ye, yeusu şeklinde bu kelimelerin eden türemiş kelimelere baktığımız zaman e, fiil olarak karşımıza çıkan bu kelime hareket etti manasına, hareket eden manasına geliyor. Ama ins- kelime beşer, yani insanlık manasına kullanılıyor buradaki geçimi, geçmesi çoğul olarak gelmiş, insanlık, insan manasına kullanılıyor. Peki beşeriyet, beşer ve insan arasında Kur'an-ı Kerim'de beşer de geçiyor. Ma ene bir beşerun mislukum, yani ben sizin gibi bir beşerim, yani bir insanım. Peki beşer kelimesiyle nas, insan arasındaki fark nedir diye sorulacak olursa, bu fark kullanımıyla alimler, dil uzmanları şu şekilde izah ediyorlar. Beşer kelimesi insanın güzel bir yaratılışla, yani müjdeden, beşir, müjdeleyen, beşa, beşara, yubeşiru, beşir, beşara ve yani güzel yaratılışlı insandan, yani kastolunarak beşir, o e, beşer gelmiştir diye ifade ediliyor. İnsanın güzelliği.
Ve bundan dolayı insan güzel olarak yaratıldığından dolayı, hayvanlardan daha farklı olarak yaratıldığından dolayı insana beşer, yani beşer denilmiş. İnsanın yükselmesinden, yükseldiğinden dolayı. Aynı zamanda insanın Arapçada e, cildi yani derisinin de güzelliğinden dolayı mesela e, bu şekilde e, beşara, e, insanın cildine, derisine de beşara denir Arapçada. Cildinin, derisinin güzelliğinden dolayı. Ama insan kelimesi nevese ve nuvus yani hareket eden manasına ve e, çoğul olarak gelmiş Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde kullanılıyor. Bir Rabbin nas yani insanların Rabbine, insanları terbiye edene sığınırım de. Evet, birinci ayette tekrar ediyoruz. Kul de ki ey insan, Allah'a, insanların Rabbine, insanları terbiye edene sığınırım de. Velhamdülillahi Rabbil alemin.